Değişemiyorum. Değişimle ilgili sıkıntılarım var. Değişimi algılayamıyorum. Değişimle ilgili mücadelem var. Kendimle ilgili diyelim ki. Bunun sebebini fark edip kendimde açığa çıkardığımda, onu kendimde dönüştürdüğümde ufak bir dokunuşla, mutlaka altında bir travma veya bir hikayeniz vardır. Ona bakıp dönüştürdüğünüzde değişim sizin için çok hızlı, çok keyifli ve çok kolay olacaktır. Değişime direndiğiniz her zaman kendinizi küçültüp, sıkıştırıp, daraltıp alanınızı ve yaşamınızı küçülteceksiniz. Bunu bir seçim olarak yapmak size ne katar? Ee, devam eden sıkıntıların, hikayelerin, acının, dramın, travmanın devamı olacaktır. Bunu değiştirmek sizin elinizdeyse bunu kolaylıkla nasıl yaparız?